Elbette İngiltere için tüm zamanların on birini yapmak hiç kolay bir iş değil. Birçok büyük yıldız var. Deneyelim. Geçmiş, bugün ve gelecek kimler olacak kadroda? Hadi bakalım. Kalede Gordon Banks yetmiş üç kez milli oldu. altı kez dünyada en iyi kaleci seçildi. İyi performanslar verdi. Savunmada stoper tandemini Bobby Moore ve Rio Ferdinand'la oluşturacağım. Elbette John Terry diyenler olacaktır ama ben Rio Ferdinand'ı fizik yapısıyla da oyun katkısıyla da öne koyuyorum. Zaten Bobby Moore da ikonik kaptan, altmış altı Dünya Kupası'nın o kaldırma anını hiçbirimiz unutmayız. Sol bekte Ashley Cole oynayacak. Çok sevilen bir isim değildi ama Cristiano Ronaldo bile onun için en zorlandığım savunmacı ifadesini kullanmıştı. Orada etkili olacaktır. Sağ bekte Kyle Walker diyorum. Birçok sağ bek adayı var ama hem savunma hem hücum anlamında, hem hız hem güç anlamında Kyle Walker üst seviyede. Üstelik Şampiyonlar Ligi'ni de kazandı. Tabii İngiltere milli takım kadrosunu yaparken Alan Shearer, Steve McManaman, Michael Owen, Gary Lineker, Bobby Charlton, Paul Gascoigne, birçok ismi sayabilirsiniz ve bu isimlerle oluşan on birde ret yemeyecektir diye düşünüyorum ama kadro yapmak kolay değil. Ben orta alanı altın jenerasyonu bozmadan yapacağım. Steven Gerrard, Frank Lampard ve Paul Scholes. Ama formasyon önemli. Bence hata oydu zamanında. Scholes biraz geride, Gerrard'la Lampard iki sekiz gibi. Ön tarafta tartışılabilir ama bence tartışılmaz. İngiltere milli takımında hep iyi performanslar gösterdi. Sağ önde David Beckham oynayacak. Sola Wayne Rooney'i koyacağım. Hem hücum hem fizik katkısı anlamında. Elbette Santrafor'da Alan Shearer diyenler çok olacaktır. Ama ben Harry Kane'in gol sayısı dışında kupa olarak da eklemeler yapacağını düşünüyorum. O yüzden dokuz numaraya Harry Kane'i yerleştiriyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.